Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir olay deneyeceğiz. Bunu YouTube'da gördüm. Kendim de denemek istiyorum. Bir sal kardeşim, bir sal ya. Şimdi bir tane Instagram hesabı açtım. Gördüğünüz gibi benim asıl Instagram hesabım bu değil. Benim asıl Instagram hesabım Eğlenceli Adam 01. Fake bir hesap açtım. Çünkü Instagram'da profil fotoğrafınızı bir fotoğraf yaparsınız, Instagram hesabınızı kapatıyormuş direkt. Bunu deneyeceğiz. Şimdi yeni bir profil fotoğrafı diyorum. Aynen bakın <laughs> direkt çıktı zaten bu fotoğraf. Bunu şeyden indirmeniz lazım. Ama ekran görüntüsü alıp değil, Google'den indirmeniz lazım arkadaşlar. Ondan sonra bunu böyle yapınca <laughs> Instagram hesabınızı kapatıyormuş. Sayfayı yenilediğinizde. Deneyelim. Bakalım ne olacak? Hesabım kapanacak mı onu merak ediyorum. Hesap kapatacak mı? Yaptık profil fotoğrafı. Bakın şu an gördüğünüz gibi okey. Bir dakika. Evet, tam Instagram'ı geri açtım. Yaptık fotoğrafı. Akış yenilemedi. Ne oldu lan? Aç kardeşim, bir şey deneyeceğiz. Şu an Instagram'ı açtığımızda hesabın kapatıldı. Arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, harbiden oluyor. Bunu deneyebilirsiniz. Hesabın kapatıldı. Evet. Dediğim gibi gerçekten oluyor. Google'den o fotoğrafı yükleyip Instagram'da profil fotoğrafı yaparsanız hesabınız GG. Sayfa yeniliyorsanız hesap gitti. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.